Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay, güzel bir çiçek çalışacağız. Zürafamı atmıştım ben arkadaşlar. Sonrasında buraya tekrar yeşil ipimle başlıyorum. Bir zürafa atıyorum. Zürafamın içine batarak yukarıya çıkıyorum. Yandaki zürafaya ipimi indiriyorum ve kuyumcu kafesimi bu şekilde yapmış oluyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa boş bırakın arada. Sonra yine bir kuyumcu kafesi yapıp devam edelim. Bir zürafa boş bırakıp kuyumcu kafeslerimi yaptım arkadaşlar. Her kuyumcu kafesimin arasında bir zürafa boş bıraktım. Şimdi burada bir zürafa kenarda boş bırakıyoruz. 3 zürafa atıyoruz. İpimi başa alıyorum. Zürafalarımızın içine batarak buralara yine zürafa atıyoruz. 3 2 1 diye azaltıyoruz sayımızı arkadaşlar. En son ki bir zürafanın içerisine tekrar ipimi alıyorum. Buraya 8 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 8 tane pırpırımı hazırladım. Şimdi ipimizi yandaki zürafaya indirelim arkadaşlar.
Bir zürafa boş bırakalım. Sonra yine kuyumcu kafeslerimizi yapalım. Devam edelim. Ben bu şekilde ara yolunu sonradan yapmadan alt sırasını yaparken birlikte yapmayı gösterdim arkadaşlar. İsterseniz tek çiçeğini yapıp ara yolunu da farklı bir model tercih edebilirsiniz. Alt sıramızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Bu baş yapmış olduğumuz pırpırın baştakine pudra rengi ipimi sabitliyorum. Yandaki pırpırı iğnemi geçirerek buraya bir boşluk oluşturuyorum. Bu boşluğun içerisine tekrar geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyoruz. İçine batarak yukarıya çıkıyoruz ve geri aşağı iniyoruz. Sinek kanadımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya 3 tane sinek kanadı yapacağız. 3 tane sinek kanadımı hazırladım. Şimdi yandaki pırpırımıza batarak geçiyoruz. Bu şekilde bir zürafa büyüklüğünde boş bıraksanız yeterli. Sonra diğer pırpırımıza batarak buraya yine bir boşluk oluşturuyoruz. Bu boşluğumuza tekrar geri dönüyoruz. Buraya yine 3 tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar.
Tekrar aynı şekilde bir zürafa boyutu kadar yana geçiyoruz. Diğer pırpırımıza batarak yine boşluk oluşturup bu boşluğumuzun içerisine de yine 3 tane sinek kanadı yapacağız. Burayı tamamlayıp geleyim ben arkadaşlar. Sizi daha fazla sıkmayayım. Ara yollarıma da küçük pırpırlar yaptım bu şekilde arkadaşlar. Şuraya yapmış olduğumuz sinek kanadını gereksiz buldum. O yüzden kestim. Sizler de yapmayın arkadaşlar buralara. Çünkü modelimiz ortaya çıkmıyor oralara da sinek kanadı yapınca. Şimdi burada bırakmış olduğumuz bir geri dönüş ipi var arkadaşlar. Buradaki boşlukta. Buraya mor ipimi sabitliyorum. Buraya da 3 tane pırpır yaparak modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Parmağınızı şu şekilde düzeltin. Yukarıya çevirdikten sonra arkadaşlar pırpırlarınızı. Modelim bu şekilde hazır. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.